Dijital Paralar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Flag Airdrop ile ilgili bir video çekiyoruz bugün. Ee, Flag Airdrop hem Trust Wallet'te hem MetaMask cüzdanlarına yönelik bir airdrop düzenledi. Katılan sosyal medya görevlerini başarıyla yerine getiren herkese on bin adet flag veriyor arkadaşlar. Bu on bin adet flag'ın değeri minimum yirmi dolar olacak. Söylenilen o. Ee, bu airdrop'a ait linki videonun altında paylaşacağım. Bu linki isterseniz internet web tarayıcısına, isterseniz Trust Wallet cüzdanlarınızın D A P sekmesine, isterseniz MetaMask cüzdanlarınıza yapıştırdığınızda şöyle bir sayfa gelecek arkadaşlar karşınıza ve cüzdanınızı bağlamanızı isteyecek. Sizin burada yapmanız gereken şey Connect sekmesine basmak ve üst tarafta görüldüğü gibi ya MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanınızı bağlamanız gerekecek. Ben Trust Wallet kullanıyorum. Dolayısıyla Trust Wallet sekmesine bastım. Bakın gördüğünüz gibi cüzdanım bağlandı. Cüzdan bağlandıktan sonra karşınıza şöyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Bakın ben bu görevleri yaptım. Bende yeşil çeltik görülüyor. Bu yeşil çeltikler sizde görülmeyecek. Sizin burada yapmanız gereken şey öncelikle Telegram gruplarını takip etmek. Sonrasında gördüğünüz gibi Twitter takip görevleri var. Ee, bir tane de Twitter'ı retweet yapmanız gerekiyor. Belli başlı hashtagler var. O hashtagleri arkadaşlarınızı tweetleyip retweetliyorsunuz. Sonrasında olay bitiyor. Bir sonraki çıkacak sayfada yaptığınız görevlere ait linkleri giriyorsunuz. Sonrasında complete diyorsunuz. Yani ben işlemi tamamladım diyorsunuz. Bakın ben bu işlemi yapmışım. Ee, şu anda bekleyen totaldeki flag adetim on üç bin adet flag. Benim şu anda cüzdanımda zaten on bin adet flag coin'i de bulunmakta. Onu da göstereceğim size. Bu tokenler e, Mart iki bin yirmi ikide satış, satışı yapılabilecek. Bunu söyleniliyor. Bizim yapmamız gereken tek şey şu anda üye olmak, cüzdanımızı bağlayıp sosyal medya görevlerini getirmek, sonrasında referans kasmak arkadaşlar. Bu tokeni hiçbir şekilde satın almanızı tavsiye etmiyorum. Biz sadece bu airdrop'ta bedavadan para kazanma yöntemine yöneleceğiz. Satın alma kesinlikle yapmayacağız. Bakın burada da söyleniliyor arkadaşlar. Kazançlar on bin adet flag tokeni yirmi dolar değerinde deniliyor. E, linkinizi paylaşın diyor.
Sizin linkinizden üye olan her arkadaşınızdan yüzde otuz komisyon alırsınız diyor. Ee, birinci adımdan yüzde on beş, ikincisinden yüzde on, üçüncü adım referans geliriniz yüzde beş olur diyor. Bilginiz olsun. Dağıtımlar Mart ayının yirmi ikisinde yapılacak. Burada copy yazan sekmeyi görüyorsunuz. Bu sizin referans adresiniz. Ee, ve bunda şöyle bir püf nokta var. Cüzdanınızda en az sıfır nokta sıfır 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 bir dolar olmak lazım. Olması gerekiyor. Yani bu yazan tutarı claim yapabilmemiz için bizden cüzi miktarda bir işlem ücreti talep edecekler. E, Mart ayı gibi. Bu dolar cüzdanda olmadığı zaman biz yaz, e, kazandığımız airdrop ödülünü hiçbir şekilde çekemeyeceğiz. Yani boşuna kürek sallamış olacağız. Bu kadar arkadaşlar. Ee, bunun haricinde de anlatılacak pek bir şey yok. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar. Hepinize iyi akşamlar.